Medya çok arttırdı bunu gerçekten de eski ilişkilerle ilgili. Ha, o da ama şey olmuş, <laughs> yaşlanmış, o da ama çökmüş, o da mutsuz görünüyor deyip kendini teselli etmek istiyoruz. Ama bunun hiçbir faydası yok. Çünkü yapacağınız en iyi yatırım kendinizedir. Siz nasıl hissediyorsunuz? Siz neler ektiniz hayatınızda ve neleri biçiyorsunuz hayatınızda? Bunlar çok daha kıymetli. Öç almayı ekerseniz hep öfke hissedersiniz içinizde ve bunun tek zararı size olur. Bir bakarsınız tansiyon sorunları, kalp rahatsızlıkları kapınızı çalmış.
Ya.
Şimdi dedim ya, affedemediğiniz üç hafta önceden daha eski başınıza gelmiş bir olayı düşünün.
Hı hı.
Eğer bu yedinin üstünde rahatsızlık veriyorsa size, daha o olayı hatırladığınızda bile vücudunuzda bir ısınma hissedersiniz. Karnınızda ya da başınızda bir ağrı, omuzlarınızda bir yük hissedersiniz. Çünkü affedemediğimizde beden, beden kayıt tutar. Bedenimiz hepsini hatırlar. Ve bütün bu yükün gerçekten de ileri düzeyde e, fizyolojik olarak da sonuçlarını yaşarsanız, şeker hastalığı, tansiyon, bütün bunların affetmemeyle ilgili olduğu ortaya çıkıyor.
Ama
Zaten öfkelendiğimiz hepsinin artmasıyla ilgili.